Herkese günaydın. Ben Cengiz Büyükuncu. OSINT Türk'ün pazar hariç her sabah saat altı otuzda sunduğu Küresel Sabah Özeti Podcast'inin yirmi üç Ocak iki bin yirmi üç tarihli bölümünü dinliyorsunuz. NATO'dan vazgeçtiği sinyallerini veren İsveç, görünüşe göre çıkış yolunu Türkiye'yi kendine zorla veto verdirtmekte arıyor. İsveç ile Türkiye arasındaki ilişkiler, geçtiğimiz günlerde siyasi bir partinin genel başkanlığı kisvesi altında provokasyonlarda bulunan bir ruh hastasının Stockholm'deki Türk Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim'i yakmasıyla iyice kötüleşti. Türk Dışişleri Bakanlığı, aşağılık olarak nitelendirdiği gösteriye izin verme kararını kabul edilemez bulduğunu açıkladı. İsveç Savunma Bakanı'nın Ankara'ya yapmayı planladığı ziyaret zaten iptal edilmişti. İsveç gözetimindeki provokasyonlar artarak devam ediyor. A B D Adalet Bakanlığı, Başkan Joe Biden'ın Delaware'deki özel konutunda yeni bir gizli belge yığını bulduğunu açıkladı. Evde yapılan on üç saatlik aramanın ardından yetkililer, Biden'ın Senato'da ve başkan yardımcısı olarak görev yaptığı sürelere ait olduğu aktarılan belgelere el koydu. Skandalın ortaya çıkması, Biden hakkındaki gizli belge skandallarının sadece en sonuncusu. Los Angeles'ın doğusundaki Monterey Park'ta silahlı bir kişi tarafından on kişi öldürüldü ve en az on kişi de yaralandı. Yaşamını yitirenler, Çin'in kültürel yeni yılını kutlamak için bir balo salonunda toplanmıştı. Olay yerinden kaçan saldırganı yakalamak için polis ekiplerinin arama çalışmaları hala devam ediyor. Saldırının nedeni henüz bilinmiyor. Yaşanan bu silahlı saldırı, Kaliforniya tarihindeki en kötü toplu katliamlardan biri. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, ülkedeki yüksek mahkemenin sabıka kaydı bulunan İçişleri Bakanı ve aynı zamanda Sas Partisi lideri olan Aryeh Deri'yi görevden almasına ilişkin kararına kalbi buruk ve büyük bir üzüntüyle uyacağını açıkladı. Cumartesi günü on binlerce İsrailli Netanyahu'nun ülkenin yargı sisteminde reform yapma planlarını protesto etti. Kendisi yargı atamaları üzerindeki siyasi kontrolü sıkılaştırarak yüksek mahkemenin yetkilerini kısıtlamaya çalışıyor.
Yeni Zelanda'nın iktidardaki İşçi Partisi, Perşembe günü depomda hiç enerji kalmadı diyerek işi bırakan Jacinda Ardern'in yerine Chris Hipkins'i lider ve dolayısıyla yeni başbakan olarak resmen seçti. Halen polis, kamu hizmeti ve eğitim bakanı olan Hipkins, çarşamba günü başbakanlığı için yemin edecek. Brezilya Devlet Başkanı Luiz Inácio Lula da Silva, binlerce Bolsonaro yanlısı protestocunun başkentteki kongreye ve diğer hükümet binalarına saldırıp tahrip etmesinden iki hafta sonra ordu komutanını da görevden aldı. Başkan Lula'nın destekçileri, silahlı kuvvetlerin önceki Cumhurbaşkanı Jair Bolsonaro'nun destekçileri olan isyancılarla işbirliği yaptığını iddia ediyor. General Julio Cesar de Arruda görevi yalnızca otuz Aralık'ta, yani Bolsonaro'nun görev süresi sona ermeden hemen önce üstlenmişti. Lula'nın görevden almaları ters tepecek gibi duruyor. OSINT Türk'ün pazar hariç her sabah saat altı otuzda sunduğu Küresel Sabah Özeti Podcast'inin yirmi üç Ocak iki bin yirmi üç tarihli bölümünü dinlediniz. Herkese iyi günler dilerim.